Arkadaşlar merhaba. Bildiğiniz gibi dün bu kardan adamı yarışmada kazandım. Ama bu kardan adamın bir sırrı varmış. Bu sırrı çözmemiz lazım. Ya acaba bu kardan adamın sırrı ne olabilir?
Babacım belki de kar yağınca böyle büyüyordur ve bir oyuncağa falan dönüşüyordur. Bilmiyorum babacım.
Doğru söylüyorsun Arda. Aslında kar yağınca bu kardan adam böyle gerçeğe falan dönüşüyor olabilir mi acaba?
Evet fakir, belki de öyledir. Yani aklıma başka bir şey gelmiyor ki. Kardan adamın bir sırrı varsa büyük ihtimal kar yağınca gerçekleşir bu sırrı.
Evet Miray, doğru söylüyorsun. Keşke kar yağsa da şu kardan adamın sırrını görsek ya. Hava da bugün çok açık. Kar yağmaz gibi. Öf ya öf ya. Kardan adamın sırrını nasıl öğreneceğiz biz?
Babacım aslında havalar soğudu. Belki kar yağar ya yakın zamanda.
Bilmiyorum oğlum. Bir hava durumuna bakmamız lazım.
Evet baba, bekle ben hemen televizyondan bakıp geleyim.
Tamam oğlum, buradayız biz. Kardan adam senin sırrın ne? Bunu çözeceğiz.
Evet ben de televizyondan hava durumuna bakıp geliyorum. Bakalım hava durumuna, bugün veya yarın hava nasıl olacakmış görürüz şimdi. Şuradan televizyonu açalım. Haydi bakalım. Umarım kar yağar ya.
Herkese merhaba sayın seyirciler. Yeni bir hava durumuyla karşınızdayız.
Hava durumu.
Evet, intromuzu da izlediğinize göre hava durumu hakkında analizlere başlayabiliriz. Şu anda Minecraft Parodileri şehrinde hava gerçekten açık gözüküyor. Ama bu açık hava sizi yanıltmasın sakın. Çünkü Balkanlardan gelen soğuk hava rüzgarları Minecraft Parodileri şehrini kasıp kavuracak. Yani size demem o ki sıkı giyinin, üşümeyin. Çünkü Minecraft Parodileri şehrine yakında büyük bir fırtına geliyor. Bir tipi. Evet, çok güçlü bir kar yağışı bekliyoruz Minecraft Parodileri şehrine. Sakın ola ki ince giyinip hasta olmayın. Bu arada söylemeden geçemeyeceğim. Bu tipi o kadar şiddetli olacak ki. Yani bu kar yağışı sizleri hasta etmeyi bırakın. Eğer ki dışarıda kalırsanız sizi öldürebilir de. Hava çok soğuk olacak. Bu fırtınadan korunmak için sakın evlerinizden dışarı çıkmayın, sakın. Her neyse, şimdi reklamlara gidiyoruz.
Evet, görmüş olduğunuz bu bir kutu balı alana yanında beş kutu bal hediye ediyoruz. Haydi bakalım, bu fırsatı kaçırmayın. Bal alın, sağlıklı kalın.
Her neyse reklamlara girdi ya. Öf ya öf, fırtına geliyormuş. Babacım, babacım, baba kötü bir haberim var size.
Ne oldu Arda?
Babacım hava açık gözüküyor evet ama haberlerde yakında şehre fırtına geleceğini söyledi.
Ne diyorsun sen? Ne fırtınası ya?
Evet baba, dev bir tipi geliyormuş. Tipi ne biliyorsun değil mi?
Biliyorum oğlum ya. Tipi şiddetli kar yağışı işte. Demek ki şehre tipi geliyormuş he?
Evet babacım evet. Haberci diyor ki çok sıkı giyinin çünkü çok şiddetli olacak diyor. Baba dikkatli olalım ya. Ve en son dedi ki bu kar yağışı sadece sizi üşütmekle kalmaz. Eğer ki dışarıda durursanız sizi öldürebilir dedi. Çünkü çok soğuk olacak dedi.
Olamaz ya. Gidelim en iyisi üstümüze sıkı sıkı giysiler alalım.
Evet babacım doğru söylüyorsun. Bu arada kar yağdıktan sonra da kardan adamın sırrını öğreniriz belki. Belki de karın yağması gerekiyordur.
Doğru söylüyorsun oğlum. Her neyse gidelim de üstümüze sıkı sıkı giysiler alalım.
Tamam babacım haydi gidelim.
Çabuk çabuk kar yağışı başlamadan gidelim. Evet kardan adam. Yakında kar yağacak ve senin sırrını öğreneceğiz. Bakalım kar yağınca sana ne olacak göreceğiz. Her neyse gelin çabuk gidiyoruz.
Baba nereden alacağız giysiyi?
Bilmiyorum oğlum, marketlere, mağazalara falan bakarız işte. Haydi gelin çabuk. Zengine falan da haber verelim de onlar da üstlerine sıkı sıkı giysiler alsınlar. Bu soğuk havalar insanı var ya üşütür, hatta donarak öldürür ya. Her neyse. Merhaba Barbie, Rüzgar, zengin nerede?
Fakir amca babam yukarıda, ne oldu?
Çağırın zengini çabuk. Yakında şehre kar yağacak, hem de çok şiddetli bir kar. Zengin abi çabuk aşağı gel.
Fakir bu ya. Ne istiyor acaba? Allah Allah. Fakir ne oldu kardeşim? Geldim geldim. Fakir mi geldi? İşte buradasın. Fakir ne oldu kardeşim söyle.
Zengin haberlerde gördük. Şehre bir fırtına geliyor. Çok büyük bir kar yağışı olacakmış. O yüzden üstünüze sıkı sıkı giysiler alın.
Tamam kardeşim tamam. Sağ ol. Hava aslında açık gözüküyor ama nereden çıktı şimdi bu fırtına ya?
Bilmiyorum abi ya, haberlerde dedi. Arda söyledi bana da.
Arda bu doğru değil mi?
Doğru zengin amca, vallahi doğru, haberlerde gördüm.
Tamam tamam her neyse. Rüzgar, Barbie, Öykü, kızım haydi hazırlanın gidiyoruz, üstümüze giysiler alacağız.
Tamam zengin. Ya bu fırtına umarım çok şiddetli olmaz ya. Belki evleri falan da yıkabilir, ondan korkuyorum.
Yok yok merak etme. Biz evlerimizi sağlam yaptık, bir şey olmaz.
Her neyse haydi gidelim. Ya biz Ayça'yı unuttuk ya. Ayça'yı da alalım. Ayça nerede? Evde fakir uyuyordu. Tamam tamam uyandır onu. Onun da üstüne giysiler alalım. Tamam fakir, hemen uyandırıp geliyorum. Bekleyin burada, ben hemen Ayça'yı uyandırıp geliyorum. Ayça kızım. Ayça. Ayça işte buradasın Ayça, hadi uyan kızım uyan. Ya anneciğim ne oldu ya, biraz daha uyumak istiyorum. Ayça uyan kızım uyan. Üstümüze giysiler alacağız haydi. Giysi mi? Ne giysisi anneciğim? Benim zaten giysilerim var ki. Ama bunlar yazlık giysi kızım. Kış geliyor. Çok büyük bir kar yağışı olacakmış. Üstümüze kalın giysiler almamız lazım. Tamam anneciğim haydi gidelim. Gel kızım gel. Baban ve abin dışarıda bizi bekliyor. Haydi gel çabuk, kapıyı ört gelirken. Tamam tamam örttüm.
Evet Ayça geldi. Haydi gidelim artık. Tamamdır, az kalsın Ayça'yı unutacaktık ya. Her neyse zengin abi biz gidiyoruz.
Tamam kardeşim, biz daha sonra geliriz zaten.
Tamamdır abi, haydi gidelim çabuk. Üstümüze sıkı sıkı giysiler alalım. Böyle kalın olsun. Ama bakın sakın ince bir şey almayın, tamam mı? Siz beğenirsiniz gidersiniz ince ince giysiler alırsınız.
Merak etme baba. Benim çok beğendiğim kalın bir giysim var. Ondan satın alacağım.
Tamam oğlum tamam. Kalın alın da. Giysiler kalın olunca daha iyi olur. Olamaz. Birazcık kar yağmış bile, şuna baksana. Bu karlar ne zaman yağdı ya? Fakir iyice yaklaştı fırtına, hızlı olmamız lazım. Evet hayatım doğru söylüyorsun. Şuna baksana. Birazcık buralara yağmış. Çabuk çabuk daha hızlı. Haydi. Evet tamamdır. Üstümüze kalın kalın giysiler aldık. Haydi artık gidelim. Arda oğlum sen de bir ineğe benzedin.
Ya baba ne diyorsun ya? Sanki ben isteyerek giydim bunları. Soğuktan korunmak için.
Her neyse tamam tamam şaka yapıyorum. <laughs> Ama gerçekten bir inek giysisi bu.
Öf baba ya, öf baba dalga geçme ya. Üşümemek için aldım herhalde bunları.
Tamam oğlum tamam. Sen de haklısın. Her neyse. Kızım sen de bir prenses gibi olmuşsun.
Sağ ol babacığım, teşekkür ederim. Artık eve gidelim haydi.
Tamam gidiyoruz. Haydi gelin çabuk. Zengin ve ailesi de almıştır umarım bir şeyler. Haydi çabuk çabuk. Hızlıca eve gidelim. Kar yağışı her an başlayabilir. Acaba zengin ve ailesi nereden aldı giysi ya? Umarım onlar da sıkı giysiler almışlardır. Üşümezler. Haydi gelin çabuk gidiyoruz. İşte bu arkadaşlar. Bence biz üşümeyeceğiz ya. Bayağı sağlam giyindik çünkü. Kızım üşümüyorsun değil mi?
Yok baba yok. Hatta bunlarla terliyorum bile.
Tamam tamam güzel. Yani hala üşüyorsanız isterseniz birkaç parça daha bir şeyler alabiliriz.
Hayır babacığım, ben üşümüyorum.
Ben de üşümüyorum baba. Baksana. Kardeşim ve ben çok sıkı giyindik.
Evet oğlum aferin size. Her neyse haydi gelin artık eve gidiyoruz çabuk. Umarım kar yağışı daha geç başlar ya. Şu anda daha hiç hazır değilim. Zengin de daha alışverişte herhalde. İşte zengin falan gitmiş zaten. Hala alışverişteler galiba. Her neyse gelin artık biz de eve girelim çabuk. Zengin de az sonra gelir zaten. Eve girerler onlar da.
Tamam fakir. Fakir bir şey diyeceğim ya. Evdeki doğalgazı falan da mı yaksak? Kaloriferler falan çalışsın ki hiç üşümeyelim.
Doğru söylüyorsun hayatım. Gelin gelin. Merak etmeyin yakarız şimdi. Çabuk haydi eve girin. Her an başlayabilir ya. Gelin biz de şöyle camdan kar yağışını izleyelim. Bakalım kardan adamın sırrı neymiş, bunu da çözeceğiz. Az kaldı kardan adam. Bekle bizi. Kar yağdıktan sonra senin sırrını çözeceğiz. Arkadaşlar sizce bu kardan adamın sırrı ne? Ne olacak buna yorumlarda yazmayı unutmayın. Evet beklemeye başlayalım.
Abicim ben çok korkuyorum ya. Ya kar yağınca fırtına bizim evimizi yıkarsa?
Senin yerinde olsam ben de korkardım Ayça. Çünkü sana bir şey söyleyeyim mi? Fırtına o kadar güçlü olacak ki evimizi bile yıkabilir. Hatta seni alıp böyle gökyüzüne uçurabilir.
Aa, olamaz ya.
Anneciğim, anneciğim abim beni korkutuyor. Arda oğlum yapma öyle şeyler.
Tamam anne ya, şaka yapıyorum. Bana bak Ayça. Bir daha anneme söylersen fırtına seni daha yükseğe uçurur ona göre.
Ya abi beni koru lütfen. Fırtınadan çok korkuyorum.
İşte eğer ki bir daha beni anneme şikayet edersen seni korumam. Ama etmezsen belki koruyabilirim.
Tamam abi, bundan sonra seni anneme şikayet etmeyeceğim.
Tamam aferin. Şimdi iyice sıkı sıkı giyindik zaten, merak etme. Bize bir şey olmaz. Fırtına sadece sıkı giyinmeyenleri havaya uçuruyor, tamam mı?
Ya abicim o insanlara da yazık ama onları da kurtarabiliriz.
Hayır, sakın evden dışarı çıkmak yok. Az sonra kar yağışı başlar, evden dışarı çıkarsan ölebilirsin, tamam mı?
Öf ya çok korkuyorum ya.
Korkma kardeşim, ben senin yanındayım. Arda oğlum, korkutma Ayça'yı. Tamam baba ya, şaka yapıyorum. Ayça korkma kardeşim ya, öyle bir şey olmaz. Sadece kar yağacak. Hatta biz bazen dışarı çıkar karla oynarız.
Gerçekten mi abi?
Gerçekten tabi. Ama dikkat et, karla oynarken yukarıdaki kardan adam canlanıp seni öldürmeye çalışmasın.
Ya öf ya seni anneme söyleyeceğim. <laughs>